Dejavu. Selam ben Umut, ne haber? Keyifler nasıl? Biz de iğrenç çünkü kamerayla uğraşıp duruyoruz. Sabahtan beri kafayı yiyeceğiz. Chat'le birlikte delireceğiz. Neyse şu an Ahiyan Reynmen'in yeni parçası Esmer'i Sevdim, Sarışınlara Kandım. O nasıl bir parça ismiymiş lan gerçekten. Neyse buna bakıyoruz. Hemen beğeni, yorum yapıştır ki bize destek ol, biz de mutlu olalım. Let's go.
Savrulduğumu düşündüm bugün yine, ayrılmayalım, ayrılmayalım dedim. Var olduğumu düşünmüşüm senin için, sakin olmalıyım sanki olmadı dedim. İçip durmalı çıkıp vurmalıyım dedim. Arayamadım, arayamadım bile. Değişiklik olur sürpriz yaparım dedim. Saklayamadım, saklayamadım bile. Bu kadar yaraları ne ara aldım, örselemişim onlar beni uyarırken. Doğmadan bile çok derinlere daldım, hafızamı kaybettim.
Vallahi Can ben de öyle diyordum ama şurada Reynmen'in girişine kadar.
Arayamadım, arayamadım bile.
Bak şuraya kadar da.
Değişiklik olur sürpriz yaparım dedim.
Reynmen galiba rap yapmış çünkü.
Saklayamadım, saklayamadım bile.
Bak.
Bu kadar yaraları ne ara aldım, örselemişim onlar beni uyarırken. Doğmadan bile çok derinlere daldım, hafızamı kaybettim uyanırken. Saçaları değil başa dönüp eve daldım. Paşa gönül eğlenir ya hiç olurken.
Esmeri sevdim, sarışınlara kandım. Bu kadar yaraları ne ara aldım, örselemişim onlara beni uyarırken. Doğmadan bile çok derinlere daldım, hafızamı kaybettim uyanın. Saçların uzayı başa dönüp eve daldım. Paşa gönül eğlenir ya hiç olurken. Esmeri sevdim, sarışınlara kandım. Çözülmüyorum çoğu mesele gibiyim. Çoğu meselede genel anlam sanamıyor. Detaylar içinde
Ben bu arada Ahiyan'ın bu tarzını çok seviyorum ha.
kaybolmuş gibiyim, bir tek ana fikir var baba parçalanıyor. Dağılmış gibiyim ada parçalarına, kayıt altındayım, kayık üstündeyim. Okyanusta bile rahat istiyorum, niye? İstiyorum çok şeyler oldu diye. Her gün aşklar yaşıyorum, 2 saatte bir saat başı garipleşiyorum. Muhabbet et muhatabı delip geçiyorum. Sanırım üzülünce çirkinleşiyorum. Better life business no woman lemon street man million dollars the fallen dreams open no smoke spoken. Tel adam mezarlar bakın. Derin çukur kimi seversen sen anla ben anlamadım. Belalar ben ağlar mıyım? Ağladım çok fenalardayım. Ben diyeyim aylar sürdü sende yıllar yetmedi. Gelsen bilmem nereden bir taştım derken savruldum.
Çok zorlama flow'lar gibi ama bilerek yapmışlar. Güzel, hoşuma gitti.
Gezdim avare gibi dağlar deryalar. Her şeyin bir bedeli var elbet yaralar.
Bu kadar yaraları ne ara aldım,
Ben nakaratı sevdim. Nakarat çok hoşuma gitti. Bu hızlı nakarat bayağı hoşuma gitti.
örselemişim onlar beni uyarırken. Doğmadan bile çok derinlere daldım, hafızamı kaybettim uyanırken. Saçaları değil başa dönüp eve daldım. Paşa gönül eğlenir ya hiç olurken.
Esmeri sevdim sarışınlara kandım. Bu kadar yaraları ne ara aldım, örselemişim onlar beni uyarırken. Doğmadan bile çok derinlere daldım, hafızamı kaybettim uyanın. Saçan oldu başa dönüp eve daldım. Paşa gönül eğlenir ya hiç olurken. Esmeri sevdim sarışınlara kandım.
Nice hocam, beğendim ben ya. Bu dinlenir biraz. Bu akar. Bu harbi akar. Bu arada esmeri sevdim, sarışınlara kandım da şuradaki şey de güzel anlatılmış. Aynadan bakan görüntüsü güzel olmuş. Nice'tir hocam. Sıkıntımız yok herhalde. Kamera falan sıkıntı yapmadı diye umuyorum. Aynen, sıkıntı yapmadı. Çok güzel. O zaman YouTube, kendine dikkat ediyorsun. Yorum, beğeni bekliyorum. Lütfen. Ondan sonra yayınlara gelebilirsin. Ana kanala gelebilirsin. Kendine dikkat edebilirsin ya da etmeyebilirsin. Bu da kimsenin umrunda olmayabilir. O yüzden peace.